Merhabalar sevgili yemek guruları. Bu akşam Trilye'deyiz. Trilye'de balığa doyacağız, mezeye doyacağız. İçeri girelim. Bakalım neler vardı. Damağımızı hatırlatalım.
Yani şöyle kabak çiçeği dolması, zeytinyağlı. Acılı sultan ezmesi, irmikle hazırlıyoruz bunu efendim. İçerisinde yeşil taze otlar var, biber var, biber salçası var. Biraz acı. Patlıcanlı rum böreği. Fırınlanmış patlıcan içerisine peynir harcı koyup sarıyoruz efendim. Domates sosu ve çörek otu, levrek marin, Selanik mezesi, istiridye mantarı, közlenmiş soğan, közleme sarımsak var içinde. Yoğurtlu semizotu, fesleğenli girit ezmesi, kuru cacık, pancarlı kısır, deniz mahsulü köpoğlu, brokoli semizotu, zeytinyağlı enginar, patlıcan beğendili, atom, patlıcanlı yoğurtlu samandağ biberi var üzerinde efendim. Topik humustan yapıyoruz. Karamelize soğan ve kuş üzümlü. Mor menekşe, pancar, havuç ve yoğurtlu. Tahinli yoğurtlu patlıcan, mozzarella somon sarması, atom, terleten de diyebiliriz efendim buna. Fava ve deniz deniz börülcesi. Avokadolu karides, ahtapot carpaccio, ahtapot söğüş, lakerda bunlar da mutfakta mevcut efendim. Buyurun.